Evet. Teşekkür ediyorum.
Hocam geçmiş olsun. Biz teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun hocam.
Biz teşekkür ederiz. Biz oturabiliriz ya da nasıl
Ne yapıyoruz hocam?
Hocam şöyle ön tarafa alalım sizi biraz.
isterseniz. Hocamı biraz izleyeceğiz yarım saat burada.
Şimdi şöyle, benim kendi özelimde ben faz 3 çalışmasına dahil oldum yılbaşından önce. Fakat 3 aşıdan ikisi dolu, biri boş, biri plaseboydu. Ben plaseboya denk geldiğim için ve bu kodlar açıldığında tekrar aşı olmam gerekti. İlk aşımı Türkiye'de bütün aşılar yapılırken ben de beraberinde hemen ilk aşımı oldum. Hiç düşünmeden tereddütsüzce oldum. Çünkü en azından yıllardır, uzun yıllardır bilinen teknolojiyle üretilen, son derece güvenilir, inaktif aşı olan, Çin'de yapılmış olan o Sinovac aşısı benim için en güvenilir aşıydı. Dolayısıyla hiç düşünmeden o aşıyı yaptırdım. Yaptırdıktan sonra en ufak bir yan etki, bir kol ağrısı, ateş, baş ağrısı, kokuda bozukluk, öksürük, halsizlik vesaire hiçbir yan etki olmadı. Sıfır yan etki, tam anlamıyla sıfır. Normal işime, gücüme devam ettim ama tabii korunmaya da devam ettim. Bu aşılamadan 14 gün sonra, faz 3 çalışmasında 14 gün sonra ama normal uygulamada 28 gün sonra yapılması gereken aşı, ikinci aşımı da oldum. İkinci aşı olduktan sonra da gerekli önlemlerimi aldım. İkincide de hiçbir yan etki olmadı. Ne baş ağrısı, ne ateş, ne halsizlik, ne öksürük, aklınıza gelebilecek hiçbir şey olmadı. Kol ağrısı vesaire de olmadı. Ve yine aynı şekilde işime gücüme devam ettim. İkinci aşıyı olduktan 2 hafta sonra kendim merak ettiğim için bir antikor testi yaptırdım. S proteinine karşı olan antikoruma baktırdım ve antikor düzeyinin 52 olduğunu gördüm ki 52 oldukça iyi bir düzey.
Kadar herhangi bir virüs falan yaşamadınız, değil mi?
Hayır, hayır. Bundan önce defalarca PCR testi, antijen testi, antikor testi defalarca yaptırdım. Çünkü biz doğrudan doğruya sağlıkçılar olarak hastalarla yakın temasta bulunduğumuz için hastalarımızı riske etmemek için kendimi sürekli kontrol altında tuttum. Korunmama rağmen hastalanabilirdim. Bunu kontrol etmek amaçlı test yaptırdım. Ama çok şükür ki bugüne kadar herhangi bir sorun olmadı. Bu antikor tabii ki ne kadar uzun süre beni koruyacak bunu bilmiyorum. Ya da hangi düzeyde koruyacak bunu da bilmiyorum ama bildiğimiz ve kanıtlanmış şu var. Antikor düzeyi yükselen kişilerde ağır hastalık veya ölümcül hastalık geçirme ihtimali sıfır. Dolayısıyla ben tekrar bir korona hastalığına yakalanmış olsam bile, yakalanacak olsam bile bunu hafif geçireceğim kesin gibi duruyor. Ama ben tabii ki aşı oldum diye kendimi korumayı bırakmayacağım. Aşı olunca kendimizi rahat bırakmamamız gerekiyor. Korunmaya devam etmemiz gerekiyor. Mesafeye, hijyene, özellikle maske takmaya son derece dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu toplumun %60'ından fazlası aşılanmadan ya da bağışıklık sistemi yükselmeden biz bu işin üstesinden gelmemiz biraz zor. Bunu bütün toplum olarak bu işte özveriyle, dikkatle eğilmemiz gerekiyor. Hassasiyetle bunun üzerine durmamız gerekiyor ve bana bir şey olmaz düşüncesini kafamızdan atmamız gerekiyor. Sonra bu antikorlar ne kadar uzun süre kalacak, bir sene kalacak mı, kalmayacak mı, bu zaman gösterecek. Antikorlar belirli bir süre sonra düzeyi aşağı indikçe muhtemelen tekrar bir rapel dediğimiz tekrar aşı olma ihtiyacım olabilecek ama bunu muhtemelen 9 ay sonra, 6 ay sonra, 1 sene sonra bu zaten yapılan çalışmalarda izleyeceğiz. Biz de beraberinde öğreneceğiz ama
İnsanların hiç çekinmesine gerek yok, değil mi hocam?
en önemli vurgulamak istediğim şey şu. Aslında Türkiye olabilecek en iyi aşıyı aldı. Yani bana bütün aşıları benim önüme koysalar hangisini tercih edersin deseler hiç düşünmeden bu aşıyı tercih ederdim. Çünkü hiçbir zararı yok. İnaktif aşı, uzun yıllardır bildiğimiz teknolojiyle üretilen aşı, şu anda Türkiye'de üretilme aşamasında olan aşının da aynı yöntemi. Bizim çünkü Türkiye'nin çok eski bir aşı geçmişi var. Bir aşı bilgisi var hıfzıssıhhadan kalan. Yine o dönemlerde yapılan teknolojiyle üretilmiş olan bir aşı hiç kesinlikle hiç kimsenin korkmadan, düşünmeden hemen vurdurması gereken bir aşı olduğunu düşünüyorum.